Baş.
Merhaba arkadaşlar. Bugün e, Scary Teacher çekeceğiz. Scary Teacher oje sürüyor. Bakalım nasıl olacak.
Ne yapıyorlar şimdi İlknur bunlar?
E, Scary Teacher'a oje sürüyorlar.
Oje sürüyor. Oradan bir şeyler çıkıyor değil mi?
Evet. Resim çıkıyor.
Bakalım. Beğendi. Beğendi değil mi?
Evet.
Çocuğunki de beğendi. Çocuk gitti.
Evet.
Ellerini ne yaptı? Yıkadı. Parmaklarını yıkadı.
Yıkadı. Ama gitti.
Evet, boyaları gitti. O çıkan şeyler gitti. Şimdi e, çılgın öğretmen, korkunç öğretmen geldi.
Aa, ay.
Bu da kendisi kötü olduğu için o şeylere de kötü geldi.
Iı.
Böcek möcek çıktı.
İğrenç.
Onu beğendi mi? Beğenmedi. Ne olacak?
Ah.
Tavayla. Bu, bu kız neydi? Bu kızı tanıyor musun?
Neydi ismi?
Nerede görmüştük bunu? Bu şeydi.
Film izlerken mi?
Ha, Squid Game'de. Değil mi?
Evet, Squid Game'de.
Sarı ışık, kırmızı ışık şarkısını.
Evet. Böyle arkaya dönüyor. Zoguma gigi nigami minagi söylüyor.
<laughs> Aynen. Onu söylüyordu. O ha, hatta o işaretler çıktı. Bak onu beğendi.
Ee, şöyle diyor.
O dayak yemedi.
Şöyle diyordum. Kırmızı ışık, hayır,
Yeşil ışık, kırmızı ışık.
yeşil ışık, kırmızı ışık diyordu.
Aynen. Bu adam da şeyin manitası değil miydi? Sevgilisi.
Evet.
Ee, Scary Teacher'ın değil mi?
Evet.
Bu kiraz vişne falan çıkarttı. Hoşuna gitti mi? Kuralları bu koyuyor değil mi? Demek ki hoşuna gitmeyene dayak var.
Evet.
Hoşuna giderse bir şey yok.
Ama yanındaki kişi de veriyor.
Evet, bu neydi bu bunun adı?
Bu mu?
Hı?
Canavar öğretmen.
Bu başka bir şeydi. Bunun adı bir şeydi.
Neydi?
Hmm, adını hatırlayamıyorum.
Ay bu kötü bir, çok korkuyorum.
Aynen. Bakayım bunu beğendi mi? Beğenmedi. Bunun cezası ne? Aha. Bu da tavayı yedi. Bu oyun böyle bitti. Şimdi başka bir oyun var.
Aa, saç kesme öyle bir şey.
İstediği aleti seçecek herhalde.
Ne yapacak ki?
Ha, bu makas seçti. Ne, saçını kesecek herhalde.
Evet. Ama çok güzel kesecek.
Kötü keserse ceza.
Yani.
Bakalım. Güzel olmuş.
Ya güzel olmuş.
<laughs> Herkes gülüyor.
Güzel olmuş.
Bence güzel olmamış.
<laughs>
Sizce güzel olmuş mu?
Evet.
Ah, tavayı. Evet. Ha, saçlarını kesti. Ee, yeniden saçlarını yaptı değil mi?
Yerden gel. Evet.
Ha, Scary Teacher geliyor. Bakalım o hangi aleti seçiyor. Tıraş makinesi gibi bir şey seçti.
Ay. En korktuğum şey.
Bakalım bu nasıl tıraş yapacak. Epey de saçını kesti.
Güzel yaptım ben.
Bilmiyorum, bakalım sen mi beğeneceksin ben mi beğeneceğim? Bakalım. Cadıya döndürmüş. Kendine benzetmiş aynı.
Aha bir tane de bu yedi. Yeniden saçları düzeliyor. Düzeldi. Hemen de düzeltiyorlar hemen.
Hı.
Kuaför gibi aynı. Bunlar güzel bir cici.
Kuaförler hemen yapmıyor bu arada.
Uzun mu sürüyor?
Evet.
Hı hı. Bakalım bu kız nasıl yapacak. Saçına ne ısıtıyor? Ne o? Şey, maşa.
Evet.
Saçına maşa yaptı. Oo, ben beğendim. Güzel olmuş. Senin saçını da yapabiliriz belki öyle bir gün İlkimle.
Nasıl yani?
Böyle dümdüz yapalım.
Değil mi?
Şey yani evet evet maşa kullanalım. Ha, okula öyle gidersin.
Teyzem bana verdi ki şimdi teyzem maşa.
Maşa verdi miydi?
Annem aldı ki büyüyünce kullanacağım onun odasında.
Hmm, evet. Bu arada biz çok fazla video çekmiyorduk arkadaşlar. Ee, şey İlkimde hem kardeşi hasta bugün hem de ha, kel yaptılar.
Kardeşim hasta. Evet.
Kel oldu.
Hem
Hem de okulum vardı. Şimdi okul on beş tatile girdiği için e, video çekmeye başladık.
ders çalışıyorum, okuyorum onun için.
Evet, kitap okuyor, ders çalışıyor. Yeni okuma yazmayı öğrendi. Onun için bol bol kitap okuyor.
Harfler bittiği için.
Harfler bitti, derslerimiz var değil mi?
Hı hı.
Bu da sprey sıkıyor bak İlkimde.
Ay, hangi renk?
Saç, saçları renklendirecek. Yeşil, sarı, kırmızı hepsini yap.
Hangi renkler var?
Hiçbir şeye benzememiş. Bence güzel olmadı.
Bu hep dayak yiyor zaten.
O da gitti, dayak yedi. Şimdiki oyunumuz bakalım neymiş. Rakamlar var.
Evet.
Başka başka bir şeyler var.
Evet, bu ne ya? Ben hiç anlamadım.
Bir de bu ne? Koca bir silah var. Elinde de şey var. Beyzbol sopası. Sıradaki oyun
Bu ne yapacak şimdi? Hep bu ilk başlıyor be.
bilmiyorum ki. dört numarayı seçti değil mi? dört o. dört numaralı kutuya geldi.
Onu çıkartmaya çalışacak.
Evet. Ağır altın çıkartmaya çalışıyor.
Ben çıkartırdım.
Bakalım. Çıkartabildi mi?
Ne oldu? Çık nasıl çıkarttı ya?
Çıkarttı. Ne yaptı?
Koca.
Kazandı. Ha, bu yapabildi.
Ha ama onun yuvarlağı çok büyük.
Bakalım bu ne? üç numarayı seçti. üç numarada ne var?
Bu şöyle.
Bakalım kapağını. Hmm, kapaklar kapatılacak galiba. Boşluk kaldı. Hepsini kapatması lazım. Hmm, kapatamadığı için kaybetti. Aha. O ne yaptı lan?
Ne yaptı?
Bir şey sıktı ona. O uçtu.
Öldürdü.
O ne yaptı? Bir numarayı seçti. Bir numarada ne var? Şişeyi ters koymuşlar.
He, çıkartacak onu.
Evet. Vura vura.
Sakın öyle. Bunu çektiler bir videoda.
O kazandı. Bunu, bunu bir kere de biz yapalım, tamam mı aynısını?
Hı hı.
Normal biz kendimiz oynayalım ilkinde.
Evet.
Tamam. Bu bahçıvan ne yapıyor şimdi? beşi aldı. Sayı ne yapmış? Bakayım.
Sayıyı bilecek.
sekiz eksi iki al, hmm, altı artı iki sekiz. Evet, yapabildi. Bakalım bu canavar gene dayak yiyecek mi?
Bilecek.
Ateşli bir şey. He, ateş yakması lazım.
Mi?
Yok tamam.
Bu gene dayak mı yiyecek ya?
Hep dayak yiyor bu ya.
Gene gitti. Bakalım sıradaki oyunları nelermiş bu arkadaşların.
Ha, kapıya mı gidecek?
Ha, sarı, yeşil ışık, kırmızı, yeşil kapı, kırmızı kapı. Yeşil ışık, kırmızı ışık değil de yeşil kapı, kırmızı kapı yapmış bu sefer. Kürekle ne yapacak?
Let's go now.
Let's go hadi diyor. Hı.
Sen nereden biliyorsun baba?
Onu dolduracak. otuz saniyesi varmış. Bak onu onun içine doldurup karşıya gidecek.
otuz saniye var.
Evet. Yani bir dakikanın yarısı.
Çıktı bile.
Bakalım devam edecek.
Bitti ya.
Götürebiliyor mu? Vakit olacak mı? Dolmadan getirdi ve boşalttı. Yaptı. Tamam, bu gene kurtuldu. Sıra diğerinde.
Ay bu canavar gene yapamaz.
Bu biraz önce saçlarını güzel yaptıydı. Dayak yemediydi değil mi?
Evet.
Testereyi aldı.
Bu canavar çok kötü ya.
Bu ne yapacakmış?
Testere kesecekmiş.
otuz saniye onu kesecek. Aynen testereyle. Kesti, kesti.
Ama diğerlerini de kesecek.
Bunu kesti. Bunları taşıyacak mı? Taşıyacak, evet.
Ne diyor ya?
Ne yapıyorsunuz siz böyle gibi bir şeyler söylüyor. O da yapabildi. Gene dayak yemedi kız bu. Peki.
Nasıl yemedi ya?
Vallahi cadım adam ama gene yemedi. Aa, bu kız hiç dayak yemedi ha.
Hı.
Değil mi? Saçlarını da güzel yaptı. O ilk şeyi de güzel yaptıydı. Bakalım bunda dayak yiyecek mi?
Yedi bu dayak.
Bu yedi miydi?
He.
Çiçek...
Arkadaşlar yemiş miydi bu dayak?
Ben hatırlayamadım.
Yediyse vallahi söyleyeyim, ben her şeyi anlatıyorum.
Yorumlara yazsınlar aynen.
Evet.
Çiçekleri sulamak için gidiyor bakalım.
Ya dayak yiyenleri yazın vallahi. Yemeyenleri de yazın.
Çiçekleri suladı.
Ha büyüdü.
Evet, hemen çiçek açtı ilk yılda.
Hiç dayak yemedi ya.
iki bir. Bu da gene yemedi. Bu kurtuldu.
Ya hep kurtuluyor bu çocuk da. Bana benzeyen Squid Game.
Bu bahçıvan.
Squid Game bana mı benziyor sence?
Ve bir Squid Game'i izlemiştik. Bir birkaç bölümünü sen sanki hatırlıyor. Sen hepsini izlemedin de. Güzel bir dizi.
Annemle izlediğiniz sanmışsın.
Evet, annemle biz izlemiştik. Ha, bu da şey terazi gibi bir şeye koymuş.
Yok.
Kefeye onu taşımaya çalışacak.
Şey taşıyor.
Ama bu da başardı. Burada kimse ceza yemeyecek herhalde ilk.
Bence yerler. Aa, bu yiyor. Gene yiyecek. Değil mi?
Aynen.
Gene dayak yiyor.
Bakalım onlar yapacak. otuz saniyede onları taşıyacak. Bu da son videomuz İlkimnur sen arkadaşlarına görüşürüz de bakalım. Aha düştü, bu yapamadı. Cezayı.
Gene dayak yiyor. Gene dayak yiyor.
Aha havuza düştü hem de. Evet. Ha, son videomuz değilmiş. Bir videomuz daha varmış.
Bu neymiş?
Şey.
Aa, anladım.
He, aynı şekilden geçecekler.
Kozma.
Oo, bu çok güzelmiş.
Evet.
Değil mi?
Aa.
Yanlış yapıyor birisi. O, o gitti. Bu güzelmiş değil mi?
Evet.
Onun kafasına yumurtayı yedi. Hadi sıradaki. Aha, bu o dondurmacı rot da burada bu sefer.
Hı. Aa, valla.
Bakalım yapabildi mi?
Sevgililer.
Bu yaptı. Oo, gene yaptılar.
Hı.
Bu güzelmiş. <laughs> İlkim.
Aha!
Bunu nasıl yapacak? Hoplayıp gitmesi lazım birinin. Aha, öteki gitti. Ulan bu da yedi.
Okay.
Sıradaki gelsin.
Okey ne?
Tamam diyor. Bizim iki tane genç geldi. Bakalım bunlar yapabilecek mi? Çok güzel.
Hep aynıları geliyor ya.
Evet. Geçti.
Bunların hepsi geçer ha.
Bakalım. Bunu da geçti.
Hadi gençim.
Bunu biraz önce yandılardı değil mi? Bunlar geçti bak onu. İkisi de başardığı için tamam dedi.
Okey ne?
İkiniz de yaptınız.
Ay, ba bu da burada.
Neydi bu?
Neydi? Uzun kafa gibi. <coughs> İsmi neydi?
Onun adı bir şeydi ya. Onun adını unuttum.
Sen nereden biliyorsun hepsini ya?
Oo, bu gidiyor gidiyor gidiyor. Aha gitti.
Kafana bir tane.
Sadece biri kazandı galiba ilki.
Şu.
Evet.
Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz.